Hepinize merhaba dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle bir diziliş yaptım dostlarım. 4-1-2-3 şeklinde. Rummenigge gizli forvet, santrafor Mbappe ama Rummenigge <laughs> ileride oynuyor. Garip. Sağ kanat Chiesa, sol kanatta Alphonso Davies. Sağ bek, sol bek zaten savunmacı bek. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Savunmacı bek kullanın. Yoksa açık veriyorsunuz bayağı. Bilginiz olsun. Kadrom bu şekilde. Şöyle güzel. Oyuncu rolleri ofansif orta saha. Evet, Hakan'ı ofansif orta saha olarak kullanacağım. Şut çekeriz Hakan'la inşallah. Şut gücü bayağı yüksek. Rakip bulundu. Klasman birden geldi. Çinli mi oğlum bu? Nereden geldi anasını satayım ya? Türk vereceğine Çinli veriyor arkadaşlar. Garip. Hakan Çalhanoğlu. Bu ne abi? Musiala'yı koy. <laughs> Hakan Çalhanoğlu düşüşte. Neymar çıkışta. Neymar'ı koyamayız. Messi kaldırmış aslında. Şöyle bir şey de yapabiliriz ama neyse böyle oynatacağım. Rakip kadroya da bakalım. Rakip kadroda bombacı Salah vardı ama saldı. Şu Costa Curta'yı bir çıkartamadım ya ben de. 3 ofansifle oynuyor. Güzel dizilişi. Bunu da denemek lazım. Nasıl bir diziliş? Top çevirme oynuyor. Neyse başlattı, biz de başlatalım. Bakalım 1900 derece olacak mıyız ya? Olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bismillah başla. Fazla tiki taka yapma ya. Şöyle verdik Musiala'ya. Musiala koş koş koş. Ah, yetişemedik. Uzun oynadı. <laughs> Allah'ım ya. Lan Bellingham'a ne atıyorsun? Güzel. Chiesa ver araya. Davis'e gel be. Davis'e gelseydi indirmiştim. Ama bence bu dizilişle... Oğlum nereye diktin la? Şöyle at bakayım. Abi yok, beğenmedim fazla.
Gol be, işte bu. Büllük attı büllük. Musiala atmış la. Aa Bellingham. Ah. Güzel ilk yarı 1-0 öndeyiz. Hayır hayır hayır, vurdurma. Ya Chiesa biraz ileri git be. Baba. <laughs> Oğlum. Ben nereye attı bak, dümdüz önü bomboş. Nereye atıyor? Oy, defans müthiş müdahalede bulundu. Nereye attık be? İşte bu. Arkayı boş bırakırsan patates olursun birader. Ne yapalım hemen açık yapalım bunları. GF değil de. Oyuncu rolleri sağ açık yap. Şöyle Messi çek baba.
Messi çek. Mbappe yerine Neymar alabiliriz. Şöyle yapalım. Roberto Carlos'u şöyle çekelim. Tamam. Rummenigge yerine de Son alabiliriz. Musiala. Musiala yerine Hakan'ı çek baba. Rakip ne plan yapıyor? Rakibin dizilişi aynı. Bakalım. Maçın devamı neler getirecek? Bu arada sabahın körü olduğu için gençler fazla konuşamıyorum. Kusura bakmayın. O pas ne öyle? Rakip tek toplarla geliyor. Ronaldinho. Oy, Alvarez ne yapıyorsun? Neymar. <laughs> Hadi be. Hadi be. Güzeldi. Kazandık. Tebrik ediyorum kendimi. Glassmanke. Gayet zor. Oo, 13 puanla 1800 ne? Kaç? 1848 puan kazandık dostlar. Güzel. Bu diziliş gayet iyi dostlar. Bu diziliş gayet iyi dostlar. Ben beğendim. Bilginiz olsun. Her neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın.